gece seni terk ediyorum. Senin hiç haberin olmayan bir ayrılık olacak bu. Kırıp dökmeden, saçıp savunmadan, sessizce gideceğim hayatından. Hoşça kal. Daha fazla zorlamanın bir anlamı yok. Sen de biliyorsun. Zoraki gün mavi samimiyetsiz iyi gecelerimiz bile kaldı. Günler süren suskunluklarımız kaldı geriye. Varsın onlar da En azından hiçbir beklentimiz olmasın bundan sonra. Yani, yani sen sağ ben selamet. Ne bir haber bekle benden, hasretle bekliyordum durumu. Sırf bana haksızlık olmasın diye, sırf vicdanın rahat etsin diye benim ayrılmam için zorladım beni. Şayet böyle rahat edecekse hiç huzurla yastığa koyabilirsin başına. Çünkü ben gidiyorum. Çünkü başka bir yol bırakmadın bana. Çünkü bu umursamaz tavrım benim dayanabilme gücüme çok fazla. Sana olan kırgınlığım aşkımdan çok bu gece. An geliyor en derin hakaretleri etmek istiyorum sana. Ama hiçbir ağız söz seni anlatmaya yetmiyor. İçimde sana karşı öyle bir istiyorum öyle telefonla değil şefkatimi mesela sevgimi ara. ama ben de kaybettiğin huzuru hiç kimse de bulamaz.